Tarım Bakanımız Sayın Vahit Kirişçi e, desteklemelerle ilgili bir e, açıklama yaptı. Şimdi e, Sayın Bakan açıklama yaparken e, pamuk e, sadece mazottan ibaret değil. Mazot mazot e, desteklemesini üç kat artırdığını söyledi. Doğru söylüyor ve e, bu da e, yani memnuniyetle karşıladık çiftçi. Fakat e, pamuk e, sadece dediğim gibi mazottan e, ibaret değil. Pamuğun e, dört büyük girdi kalemi var. Bir, mazot. İki, tohum. Üç, sulama. Dört, ilaç. Bu bunların e, tamamında e, tam e, yaklaşık yüzde üç yüz ve üç yüz elli gibi bir artış olmuş. E, tohum mesela tohum e, geç iki bin yirmi bir yılında tohumu on sekiz T L'ye aldık kilogramını. iki bin yirmi iki yılında e, kırk beş T L'ye aldık. Ma, e, elektrik maliyeti e, biliyorsunuz yılbaşında iki bin yirmi bir yılın e, Aralık otuz aralığında yüzde yüz yirmi yedi tarımsal sulamaya zam geldi. Geçen hafta bir on gün önce tekrardan yüzde yirmi zam geldi. Yaklaşık yüzde yüz elli gibi elektriğe zam gelmiş. <clears throat> Bu girdi maliyetleri, gübre, zat, gübre e, desteği, e, gübrenin pamukta e, maliyeti, bir dönüm maliyeti bin elli T L ile bin iki yüz elli T L arasında değişiyor. E, hükümetin pamuğa verdiği gübre desteği yani inanılır gibi değil. Bu kadar komik olur mu? yirmi bir T L. Dönüm başı yirmi bir T L. Yalnız e, çiftçi üreticimizin e, pamuk destekleme e, primini primini yükseltmedi. üç yıldır ton başı bin yüz T L çiftçiye para ödeniyor. Yine iki bin yirmi iki yılı içinde yine bin yüz T L veriliyor. Çiftçiye verildi. Yani o şekilde bir açıklama yaptı. Buradan sizin aracılığınızla Sayın Bakan'a çağrıda bulunmak istiyorum. Sayın Bakan ve Sayın Cumhurbaşkanımıza çağrıda bulunmak istiyorum. E, pamuk destekleme priminin revize edilip en az e, günün şartlarına göre bu kadar enflasyon yükselmiş, girdi maliyetleri yükselmiş. E, Sayın Cumhurbaşkanımız ve Tarım Bakanımızdan istirhamımız şu: pamuk e, destekleme primini iki bin beş yüz T L olarak, ton başı iki bin beş yüz T L olarak revize edilmesini, edilme, e, revize yapılmasını istirham ediyoruz. Çiftçi üreticinin beklentisi bu yönde. Pamuğa bir önem verilmesi lazım. Bakın, biz kendi çiftçimizi desteklemesek dolaylı olarak yurt dışındaki çiftçi üretici destekleyeceğiz. Çünkü e, çiftçi, kendi çiftçimiz eğer destek almasa ve pamuk üreticisini, pamuk çiftçisini pamuk ekmeden e, küstürürsek bir daha onu döndüremeyiz. Yaklaşık olarak yıllık yıllık yaklaşık olarak e, yanlışım olmasa on beş on beş e, Milyar T L'ye yakın bir e, pamuk e, ithalatı yapıyoruz. Bu paramız hepsi dışarı gidiyor. Yani e, dolarla pamuk alıyoruz. Paramız dışarı gidiyor. Pamuk ithal ediyoruz. Dolayısıyla e, hükümete çağrımız kendi yerli ve milli çiftçisini desteklemesi, prim verilmesi, hibe verilmesi, bu, bu yani e, acil tarafından e, bu e, destekleme politikasında bir değişikliğe, değişikliğe gidip pamuk primini revize pamuk primini revize edil pamuk primi re, revize yapılması lazım.